Bu haber İran'ı yakından ilgilendiriyor. Dünya Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a 37 yıldır sürdürdüğü yaptırımları neden kaldırdığını merak ediyor. Yeni Mesaj gazetesinin manşetinde bu sorunun yanıtı geniş bir analizle verildi ama odak noktasını şimdi sizlere aktaracağız. ABD açısından müttefik ülkeleri bölüp parçalamak, düşman ülkeleri paramparça etmekten çok daha kolay ve de masrafsız. İran'daki Kürt hareketinin desteklenmesi için ilk kapsamlı proje ise İngiltere'de düzenlenecek bir konferans. İşte detaylar.
Members of the UN Security Council.
İran Birleşmiş Milletler'in 5 daimi üyesi ve Almanya ile el sıkıştı, ambargolar kaldırıldı. Peki Amerika Birleşik Devletleri 1979 yılından bu yana sürdürdüğü ambargoları neden bugün kaldırdı? Yeni Mesaj gazetesinin manşetinde bu sorunun yanıtı vardı. İşte o analiz. Büyük Ortadoğu Projesi adım adım yürütülüyor. Büyük İsrail'in kilometre taşları aşama aşama döşeniyor. Batı dünyası Irak'ı üçe böldü. Suriye'yi paramparça etti. Türkiye'de teröre katmerli destek verdi. Şimdi ise sıra İran'a geldi. Amerika Birleşik Devletleri dört parçalı Kürdistan puzzle'ının üçünün tamamlanması için yoğun çaba sarf ediyor. Dördüncü parça ise İran. Onu şimdilik İngiltere'ye havale etmiş durumda. Amerika Birleşik Devletleri'nin İran'a yönelik ambargoyu kaldırmasının sebeplerinden biri de Kürtler konusunda Tahran yönetimini yumuşatmaktır. Amerika Birleşik Devletleri açısından müttefik ülkeleri bölüp parçalamak, düşman ülkeleri paramparça etmekten çok daha kolay ve masrafsızdır.
Secondly,
İran esas bundan sonra gözünü dört açmalı, zira Washington'la yakınlaşmanın bedeli uzak durmaktan daha ağır.
I view this week as a major opportunity for
Önümüzdeki hafta pazartesi günü İngiltere Parlamentosu'nda enteresan bir forum düzenlenecek. Forumun başlığı şöyle: Uluslararası Sınırlar Ötesi Stratejiler Kavşağında İran Kürtleri. Etkinliği Kürt Terakki Merkezi ile temsil edilmeyen Uluslar ve Halklar Teşkilatı düzenliyor. Davet metninde etkinliğin amacı şu şekilde ortaya konuluyor.
Etkinlikte İran'daki Kürt toplumunun durumu, komşu ülkelerdeki Kürt topluluklarıyla karşılaştırılarak analiz edilecek, sınır ötesi ve uluslararası stratejiler yoluyla dikkatlerin İran Kürdistan'ına yöneltilmesi için muhtemel yollar irdelenecektir.
Etkinlik davetindeki şu vurgular da çok dikkat çekici. Zira Büyük Ortadoğu Projesi'nin bundan sonraki şifrelerini de bu satırlarda görebilirsiniz.
Özellikle 1979 devriminden sonra İran'daki Kürtler aşırı baskı, sistematik, ekonomik, sosyal ve politik mahrumiyetler dahil bir takım adaletsizlikler ve İranlı yetkililerin ayrımcı uygulamalarıyla karşılaştılar.
İran'da yaşayan 8 milyon Kürdün sesi İran'ın uluslararası ilişkilerden soyutlanması nedeniyle duyulmamaktadır. İran'ın P5+1 ülkeleriyle vardığı nükleer anlaşma, İran'a artan oranda ekonomik ve siyasi ilişkiler geliştirmesini beraberinde getiriyor. Bu gelişme ülkedeki azınlıkların durumu konusunda daha fazla farkındalık için fırsat sunabilir. Uluslararası angajman ve sınır ötesi işbirliği yolları açılabilir. Konferans Doğu Kürdistan'ın içeriden ve dışarıdan görünürlüğünü arttırmak için muhtemel yolları keşfetmeye çalışacak ve dahası farklı siyasi grupların ülkenin demokratikleşmesi için diğer İranlı azınlıklarla nasıl birlikte çalışacağını müzakereye açacaktır.
Yeni Mesaj gazetesindeki analiz şu satırlarla son buluyor. 22 İslam ülkesinin sınırlarının değişmesini hedefleyen Büyük Orta Doğu Projesi devam ediyor. Yine hatırlatalım, bu projede Türk'ün, Kürd'ün, İranlı'nın, Arap'ın, kısaca Müslümanların kazançlı çıkması öngörülmüyor. Geçici olarak bir takım etnik gruplar pohpohlanabilir. Geçmişte olduğu gibi her yükselişin bir düşüşü var. Zira hedef Büyük İsrail.